Evet, evet Orhan abi, günaydın.
Sağ ol.
Sabah görüştük ama tam öyle.
Nereye?
İki tane değil mi?
Ha?
İki tane olacak.
İki tane mi? Ben şey yaptım.
Sabah görüşmüştük de yarım kaldı. Devam edelim istedim ben de.
Sana ben bir kayma gel. Dört kayma oldu ha. Tamam abi.
İki simit değil mi?
Baba bir atmak.
Tamam, sen al bir tane de bizim oğlana simit alalım. Buna da alalım bir tane simit.
Bir tane buna mı vereyim?
Aha.
Buyurun.
Al simit.
Al bakalım.
Evet.
Evet abiciğim.
Şimdi emekli simit sattıktan sonra simit satarak bir bakıma emekli oldunuz da isteğe bağlı.
Emekli olduk. Ha.
Şimdi takdir edilecek kişilerdensiniz.
Evet.
Çünkü gerçi daha önce anneniz babanız vefat etmiş.
Evet.
Sonra eşinizle ve kayınvalidenizi hacıya götürdünüz.
Evet.
Yani o sıra simit satışı yapıyordunuz. Simit aynı bu şekilde.
Aynı bir şekilde simit satıyorduk.
Simit satarak
Evi geçindirdik.
evi geçindirdiniz. Çocuk var herhalde, Allah bağışlasın.
Bir tane oğlan var.
Onu da okuttunuz, büyüttünüz.
Okuttuk, ev verdik. Bir tane de oğlumuz olacak.
İyi maşallah. Evde yaptınız. Yani bütün geçimi simit satarak sağlıyorsunuz bir bakıma.
Yaptık. Evet.
Değil mi? Evet. Bu yüzden takdir toplanacak, takdir edilecek kişisiniz Orhan abi.
Tamam.
Hacı Orhan abi diyeyim. Hacı'daki dediğiniz. <laughs> Nasıl gidiyor yani simit satışları? Kaç yıldır yapıyordun?
60 simit aldık. 9 simit kaldı.
Hı hı. Kaç saatte satılabiliyor?
Vallahi saat 8'de 7'de çıktık işte.
Hı hı.
Onu 5 geçiyor.
Yani yarım saat, bir saatte de biter inşallah.
İnşallah.
Hı hı.
Sen şunu bir ara ver galiba.
Tamam, araya vereyim. Evet, hayırlı işler, bol kazançlar diyorum abi.
Sağ ol.
Örnek alınacak insansınız bence. Çünkü yani bir simit satarak bayağı bir işler yaptınız. Hayırlı günler diyorum abi.